Hatırla. Uçurumun kenarındaki yıkık ülkeni. Türlü düşmanları, kanlı boğuşmaları, o karanlık günlerini hatırla. Galata simsarları sefa sürerken yokluğa hapsolan Anadolu'yu, kara gün aksine el koyan Duyun-u Umumiye'yi hatırla. Jurnalciliğe, zulme ve istibdada mahkum edilen hürriyetini, bir kişinin insafına terk edilen meclisini hatırla. Kadermiş gibi benimsetilen haksızlığı, susturulan, bastırılan ve yok sayılan kadınları hatırla. Harbiyene, tıbbiyene, mülkiyene vurulan kelepçeleri, umutsuzluğa terk edilen medeniyetini hatırla. Vatanın her köşesi işgal edilirken mandayı savunan teslimiyetçileri, sarayına kapanan acizleri, düşman zırhlarına sığınan hainleri hatırla. Ancak tüm bunlara rağmen o karanlık günlerin ardındaki ışığa cesurca yürüyen genç yürekleri de hatırla. Türk varlığını yok sayanlara inat, milletim çok yaşa diye haykıran Ziya Gökalp'i hatırla. Milletin hakkını meşveretle duyuran Ahmet Rıza'yı hatırla. Kadınlara reva görülen adaletsizliğe karşı dimdik duran Nezihe Muhittin'i, Türk tarihine ve medeniyete ışık tutan Afet İnan'ı hatırla. Menemen'de Cumhuriyete siper olup şehadete yürüyen öğretmen Kubilay'ı hatırla. Sivas'ta Tıbbiyeli Hikmet'in cesur yüreğinden güç alan Kurtuluş Paralan'ı ya istiklal ya ölümü hatırla. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diye haykıranları hatırla.
Ey Türk istikbalinin evladı! Daha 25 yaşında Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk'ü hatırla. Samsun'da atılan o ilk adımı 1919 ruhunu hatırla. Hatırla ki onlardan güç alasın. Emanetine sahip çıkasın. Umudun ateşi olasın. Mankurtlaşmış ruhlar etrafını kuşatsa da damarlarındaki asil kanı asla unutma. Sen Cumhuriyetin esas sahibi ve bekçisi kim olduğunu hatırla. Gücünü hatırla. Hatırla, hatırla, hatırla.